Bir ibda-i mahz var, bir de ibda-i cüz'i var. Bir de inşa var. İbda-i mahz bir hadisi kutsi var. Ezelde Allah vardı. Allah'tan mada kimse yoktu. Mekan yok, zaman yok, eşya yok, mahluk yok. Her şeyin Allah'ın ilminden çıkıp varlık alemine çıkması. Sebepler olmadan ayet-i kerime var ya, Allah ol dediği zaman innema
Emruhu izâ erâde şey'en en yegûle lehu kün feyekûn.
ha, şimdi bütün alemlerin varlık alemine çıkması ibda. Sebepsiz doğrudan doğruya yaratılış. İbda.
Taklitsiz muhteredir o değil mi?
Taklitsiz, taklit yok. Yani kainat, mahlukat, eşyanın modelleri başka yerden alınmamış, çalınmamış, hırsızlaşmamış. Hepsi ilm-i ilahiden neval ediyor. Hepsi Cenab-ı Allah'ın sonsuz kemalatını göstermiş oluyor. Ezelde Allah vardı, Allah'tan mada kimse yoktu. İşte Cenab-ı Hak mahlukatın yaratılmasını irade etti. İrade emriyle kün feyekün, kaf ve nun fabrikasından, tezgahından eşyanın yaratılması.
Nun fabrikası.
Bu ibda. Bir de inşa. Mesela e, diyelim ki bir fabrika var, işte e, tekstil üretiyorsun, e, elbise takım işte kırk beden, kırk iki beden, elli beden, altmış beden. Bunların modellerini çiziyorsun. Ondan sonra da o modellere göre e, kesiyorsun. Bu da ne? İnşa. İnşa. Eşyanın mebdesi, bidayette her şeyin yoktan yaratılması ibda. Her mahlukatın profilleri, projeleri ibda. Mesela yani tasarım mühendisi noktasından bakacaksın. İşte şu deve projesi, şu kaplan projesi, şu kartal projesi, ilk deve, ilk deve, ibda, ilk koyun, ilk aslan, ilk pars, ilk at, ilk insan, ibda.
Ha. İlk deve. Hı. İbda. İlk insan. Hı.
İbda. Ha. Modeller. Bu modellere göre Cenab-ı Hakk'ın sünnetullah kanunu içerisinde eşyanın yaratılması inşa.
Hı.
Ama her inşanın içinde de ibda var. Mesela şimdi şöyle diyelim. Yani mesela beşerin, beşerin Allah beşerin yaratılmasını irade etti. Canlıların yaratılmasını irade etti. İlk canlının varlık alemine çıkması ibda. Ha, ibda. Ondan sonra o ibdaya medar işte koyun nevisi, efendim deve nevisi, kuşlar, balıklar, bunların nevlerinin bugüne kadar gelmesine inşa.
İnşa.
Ama her inşanın içinde de ibda var. Orada ibda-i cüz'i deniliyor. Mesela daha açık konuşalım. Mesela bütün insanların teşekkülü bir damla beyaz kan.
Bir damla beyaz kanın anne rahminde yaratılması inşa.
Evet.
Mudgadan alakaya, alakadan mudgaya, ta hılkat-ı insaniye kadar ayette geçiyor ya.
Evet.
Bir damla beyaz kan, kan pıhtısı, sonra, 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 sonra bu merhalelerden geçtikten sonra dokuz ay sonra çocuk dünyaya geliyor. Bu ne? E, vücudun ana rahmindeki teşekkülü inşa.
Evet.
Ama inşanın içinde de ibda var. Ne demek? İşte mesela bu hocamızın siması, ibda. Başka hiçbir simaya benzemiyor. Şu anda dünyada yedi milyar insan var. Şu sima hiçbir yedi milyar insan hiçbirine benzemiyor. Bu hocamızın sesi de hiçbir sese benzemiyor. Bu da ibda. Şunun parmak izi, bu da ibda. Çene yapısı, bu da ibda.
Ses.
Sesi ta saçının kılına kadar, ta D N A'sına kadar, ta genetik şifresine kadar eşyada farkı fark ettiren bütün farklılıklar nedir?
Ses. İbda.
İbdadır.
Evet. Evet.
Demek Cenab-ı Hak her an yoktan var, vardan da ne yapıyor? Yok yaratıyor ya. Ya.
Her an ibda var.
Her an ibda var. Bak. Bak nasıl bir şey yok. Allah'ın ilmi ya, düşünün ya. Ya, ya. yüz milyarın, yüz milyonun üzerinde canlı var. Mikroorganizmalarla, virüslerle beraber ilim dünyası ifade ediyor. yüz milyon canlı. Bak, hiçbir canlının sureti diğerinin aynı değil. Semadan aşağı inen hiçbir kar tanesi diğerinin aynı değil.
Tamam.
Yani Allah Allah. Hiçbir insanın gözü, hiçbir insanın ağzı, kalıpları. Bir de bunlar suret, bir de siret. Ahlakı, vasfı, niteliği, özelliği, istidat ve kabiliyeti, karakteri noktasından bakınca Allah Allah.
Karakteri. Hmm.
Bunlar hep ne? Hep ibda. İbda. Ha. Ya. Demek ki kainatta şu anda ibda ile inşa birlikte ne oluyor? Halk ediliyor. Ha. İnşanın tabii çok sırları var. İnşada fiili esmanın tecelliyatı var. Esma medar tedric kanunla ilgili birçok hikmetler var.
Hmm.
Çok cihetler var. Evet.
Yani bu ülfeti mesela kırmanın bir şeyi de bu ibda noktasından bakmak değil mi?
Ya. Ya, ya, ya.
Ya. Hiçbir insanın karakteri, vasfı, nitelik, özelliği diğerine aynı değil. Hiçbir buğday tanesi diğerine aynı değil. Hiçbir yaprak da, hiçbir kayısı, hiçbir kiraz, hiçbir ceviz, Allah Allah, benzemiyor ya.
Birbirine benzer.
<coughs> Bu neyi gösteriyor? <clears throat> Allah'ın bir kere sahavetini gösteriyor. Sahaveti mutlak. Bu nasıl bir cüt, bu nasıl bir kerem, bu nasıl Allah'ın sofrası? Bir yarattığını bir daha yaratmamış. Bu neyi gösteriyor? Allah'ın ilmi ezelden ebede her şeyi kuşatıyor. Allah'ın ilminde unutma yok, şaşırma yok, karıştırma yok. Ya, bu neyi gösteriyor? Allah'ın ferdiyetini gösteriyor. Allah fert, tek, misilsiz ve emsalsiz. Allah'ın yarattığı her mahluk da tek. Bu neyi gösteriyor? Allah'ın faili muhtar olduğunu gösteriyor. Allah faili muhtar. Dilerse istediği şekilde yaratır. Bu neyi gösteriyor? Rububiyet-i ilahiyedeki kemalatı gösteriyor. Allah'ın kemalatı. Sonsuz. Ya, Allahu Ekber. Evet.